Efendim, Bozok Film Festivali'ne hoş geldiniz. Şöyle kendinizi güzel bir enerjiyle alkışlayın. Çok güzel başlayalım. Film festivalimize toplamda iki yüz elli sekiz film başvurdu. on iki tane finalistimiz var. Başta onur ödülleri olmak üzere Gençlik Jürisi Özel Ödülü, Ulusal Kısa Film kategorisi, Ulusal Belgesel Film kategorisi ve Yozgat'ı en iyi anlatan belgesel film kategorisinde ödüllerimiz olacak. Ödül törenine başlayalım dilerseniz.
Ne mutlu ki bana bu ödülü layık gördünüz. Yozgat'ın soğuğunu unutturdunuz. Kurban olam size.
Bozok Film Festivali inşallah kurumsallaştırıp geleneksel hale getirmek için her türlü çabayı göstereceğimizi buradan ilan etmek istiyorum. Ödül olan sanatçılarımızı tebrik ediyorum. Seneye inşallah görüşmek umuduyla saygılarımı sunuyorum.
Kocaman alkışlar.
Seslenmek yok, söz mü? Söz.
Ödül törenimizin burada sonuna geldik. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Yozgat Bozok Film Festivali'ne bütün yapım sürecinde emeği geçen herkes adına.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne.
Harikasınız.